Şimdi arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Play Store'a gidiyoruz ilk önce. Play Store'den yazıyoruz Sport Studio. Dördüncü çıkan yani şu logoya tıklıyoruz. Ben de yüklüyor, siz de yükleyin yani. Aça basıyoruz. Hakemler için konuşuyorum beyler bu arada. Score yazan yere tıklıyoruz. Yani skore. Şuraya tıklıyoruz. Yani skor işte. Tıkladık. Mesela Sua Sua üç sıfır alıyor diyelim. Şuraya skor yazıyor. Bakın unutmayın. Şu tarafa skor yazıyor. Evet bir dakika. üç sıfır alıyormuş değil mi? üç sıfır Sua yazdım. Şurada Real olsun. Hadi bakalım. Real olsun. Sua'nın gollerini yazıyoruz. Mesela Likia üç x gol atsın. Şöyle goller asistler yazıyor. Tokur üç asist yapsın. Yanlışlıkla etiket attım. üç x. Mesela atıyorum Dexter bir asist işte. bir C'si işte. Şöyle de eksi yazıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi fotoğraf nasıl ayarlayacağım? Çok soru geliyor. Fotoğrafa tıklıyoruz. Yani fotoğrafa tıklıyoruz. Kamera basıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir tane fotoğraf atıyoruz. Mesela böyle. Tamam, maç saati ayarlama olsun. Şuna göre bir arka plan seçiyoruz. Bu örnektir arkadaşlar. Size göre arka plan atacağız. Ve Discord'a giriyorsun. Mesela atıyorum. Oscar'a atalım. Oscar'a attım mı sonucu? Attım. Arkadaşlar bir dakika geliyor. Ee, evet yüklendi. Şu yükleme yerine basıyoruz ve yükleniyor. Galerinize yükleniyor. Ve sonradan geliyorsunuz. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Nerede bu yer? Nerede nerede nerede? Evet, maç sonuçları. Örnek maç sonuçlarına atıyoruz. Yani ben yazamıyorum. Bu kadar arkadaşlar. İyi günler.